PK şampiyon havuzuna hakim olmak kolay ama bu ekstra oldu.
Aa! Ayda! Bu çok ekstra oldu.
Fakat bu o kadar da iyi değil. Şöyle bir durum var çünkü. Sancak kombosu kaçtığı anda rezalet bir pozisyonda kalıyor Jarvan ve her baskında ölüyor.
Kesinlikle öyle.
Oyunun eşit gitmemesi lazım. Bizim önde olmamız lazım.
Evet.
Çünkü 3 dayanıklı şampiyondan bir tanesi hayatta kalırsa Xin Zhao, Jarvan veya Braum'dan Orianna onunla beraber Ezreal'ı da arkasına beraber alıp bizimkileri kesebilir. Ama biz önde olursak onlar hayatta kalamazlar. Çünkü çok ciddi bir anlık hasar var Galatasaray'ın
Evet bu
Ya ben bu seçim yasaklamada daha seviye 2'den 3'ten itibaren daha etkin bir ormancı oynamasını isterdim Mojito'nun.
da.
Belki Kian o konuda biraz daha sınıfta kalacak bir ormancı. Biraz daha dürtüyor Crazy. Sancağını da kullandı PK.
işe yaramak zorunda.
Seviye 3 olmadan ama denememiz lazım.
Evet, işe yaramak zorunda bu.
Q'su döndü Jarvan'ın.
Çok önemli bir karar ışından kullanıldı.
Oo, ışından da attık.
Karşılığında ışından geliyor. Hala bekliyor Mojito.
Yok yok, dalmayacağız şu an.
Bakalım ışınlarını takip edecek mi? Orada denedik. PK düşmek üzere, güzel bir sıçra PK'den. Crazy çok iyi takip etti İlkan.
Onu da
İlkan kayıpsız çıkabiliriz buradan. Moan'ı da istiyoruz.
Mojito tanklıyor.
Moan orada sağ sol yapıyor. Kuleyi tanklıyordu.
Crazy tankladı. Crazy öldü.
Bollu kule Crazy'ye döndü ama hiç sorun değil. Hiç sorun değil. İki skor çıkardık. İkisi de Crazy'di. Evet, ilk ejderi dakika 7'de hanesine yazdıracaklar.
tabii dakika 7.
Bir tık erken oldu. Bu arada şunu yapmak şu dakikada daha mantıklı olabilir. Birazdan Mao'nun üste dönecek ya. Mao'nun üste döndüğünü görüp Ryze'ı üst koridora gönderip kuleyi ona vermek daha mantıklı olabilir bu maçta.
Ama şu anda Crazy üzerinden ilerliyor her şey. Ve buraya alameti bırakılacak gibi. Mojito sıçrayla birlikte bu oyun duvara vurmayı başardı.
O Mojito.
Sıçrayla Crazy takip
Bravo!
Çıkamadı kitle
etti.
O
kontrolünden.
Işından gelene kadar skor.
Bolu da geliyor, Bolu da geliyor, Bolu da geliyor.
Mojito'yu kurtarabileceğiz mi bakalım. Bollu hemen mekan sapmasını kullandı oraya ve Mojito'yu da kurtarmayı başardı. Bu ulti pek bir işe yaramayacak mı on? Bollu gitmeden hasarını da bırakıyor rakibine, alamet de kullanıldı. İlk kulede gelecek gibi.
Uşa geliyor yalnız.
Yalnız Uşu'ya dikkat etmek lazım fakat Zergsting buraya yaklaşıyor.
Uşa gelene kadar alır kuleyi.
Zergsting'in kullanabileceği bir ulti de var.
Ay değdi.
Mojito burada düştü. Bollu'yu kurtarabileceğiz mi bakalım.
Çıkardık mı onu?
Bollu şimdilik çıkmış gibi görünüyor ve ilk kulede geldi.
Çıkardık. Çok iyi.
Birebir skor değişimi.
3000, 2800 altın öndeyiz. İlk eşyalarımız bütün koridorlarda, orta koridoru harici ve destek pozisyonu harici bitti.
Bollu sıçrası yok. Afet gelecek. Bakalım yetişebilecek miyiz?
Güzel ulti Zergsting.
Güzel ulti. Zergsting'den Bollu'yu kurtarmak için yeterli olmadı sıçrayla orayı.
Burayı saldık.
Biraz zaman kaybı oldu bu aslında.
Yok, burası olmaz. MF de orada değil. Altın farkını bir anda 7-8 binler seviyesine getirir.
Yok çünkü savaş kazanabilecek kadar yeterli altın farkı var maçta.
Evet.
Mojito hala bekliyor. Ejder başladı. Şimdi buraya doğru yaklaşıyor Mojito da Ejder'e hızlı bir şekilde hasar bırakmaya başladılar. Mojito deneyecek bakalım. Bartak kullanılan Mojito.
Mojito.
Mojito'dan çok iyi bir ulti. İki kişi sersemledi orada, şimdi araya giden bir
Cannon girdi.
Crazy!
Crazy var. Bitkinlik geldi ama çok da önemli değil. Orianna skoru bulmayı başardık orada.
Nice.
Ejder de arka tarafta alındı. Toplamda iki skor verdik ama rakibimizden üçüncü skoru da alacağız. Hem kazanılan bir savaş hem de alınan bir ejder.
Jarvan'ın geri kalması çok da iyi haber oldu aslında.
Evet, o da sorun çıkartırdı.
MF'e mesela çok ters gelir o konularda Jarvan ama
Evet, sürekli sıçratmak zorunda kalıyor çünkü bu. Oo.
O alt koridora bir baskın. Crazy'nin sıçrası yok.
Bolu'nun ışınlanı var.
Bollu şimdi ışınlarını kullandı. Biraz geç kalmış olabilir. Orianna ultisi dönmedi sanırım. Crazy orada çok fazla hasar
Dönmedi daha.
Dönmedi.
çıkardı. Bollu yetişti buraya. Korumayı başardı Crazy'yi. Pus kaçtı orada. Uzaklardan bir Bard ultisi. Güzel bir sancak kombosu geldi PK'den.
Jarvan öldü.
Ama yine de onu kurtarmayacak.
Arkada tuttu.
Orianna'yı da tutacaktı son anda kronometre. Bakalım Maon alabilecek miyiz? Geç gelen bir ulti ve çok kötü ulti Maon'dan.
Çok iyi.
İki skor birden bulduk. İçeri giren bir Uşa var. Uşa Elive'ın üzerinde.
Çok iyi flash.
Yalnız diğer tarafta Bollu ve Mojito Dogo'nun üzerindeler.
Çok iyi sıçra.
Bollu'dan kullanılan bir son ama yeterli olmadı düşürmek için Dogo'yu. Biraz fazla zorladık orayı. Dogo skorları topladı. Bu iyi haber değil. 2-2 kaldık. 3-3 değişilen bir takım savaşı. Ama Dogo böyle, Ezreal daha doğrusu böyle durumlarda kovalamayı ister. Zergsting'in bir an önce çıkması lazım. Hemen sihirli yolculuk uzaklaştı oradan. Ejder başladı. Ama ya Bollu çok uzak.
Evet, Bard ultisini
Bard ultisi geldi. Maon'u bulmayı başardı. Bir sıçrası var Orianna'nın. Mojito'nun içeri girmesi engellendi. PK'den kullanılan defansif bir sıçra. Ve buradan çıkmayı başardı Beyond oyuncuları 3. ejderi alarak.
ve onlar da ruh noktasına getirdiler. Bizim için önemli bir ejder aslında. Önemli bir ruh.
Dogo pozisyon dışında, Dogo pozisyon dışında.
Mojito şimdi ultiyi kullanacak. Dogo'yu yakaladık burada. Ama hasar yeterli değil.
Hasar yok.
Hasar yeterli değil. Burada üzerinde tutuştur var.
Crazy. Düştü.
Crazy yakaladı, o skoru çıkardı aradan. Buraya kadar altını dalıyor. Bitkinlik Elive'in üzerine geldi ama nereye Kino, sana çıkış yok gibi oradan. Savaş yine
Crazy kötü yerde,
Çok dağıldık,
ikiye bölünmüş durumda.
Crazy kötü yerde.
çok dağıldık, çok dağıldık.
Crazy'yi korumak lazım. Crazy'yi korumak lazım. Koruyamadık ama yine de kötü gitmiyor işler. Güzel bir Miss Fortune ultisi, hemen oradan uzaklaşıyor ikili. Mojito da Kino'yu almayı başarmış. 3'e 1 bir değişim. Birisinin Maon'a yaklaşması lazım. Oraya ulti kullanmasını engellemesi lazım.
Zergsting o ama Zergsting'in canı çok az.
Zergsting'in canı çok az dediğin gibi.
Bitti, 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 bitti.
Baron bitmek üzere.
Bitti, bitti.
Baron bitmek üzere. Baron'u aldık ve
Bitti. Çıktık.
Çok güzel.
uzaklaşacağız buradan hızlıca.
Bravo.
Güzel savaş. Crazy'den güzel hamle. Yaklaşık bir.
Ama daha önce yakaladık o Dogo'yu. Yine yapılabilir.
Evet, zaten Ejder'de de herhangi bir varlık göstermeyi tercih etmedi Beyond. O yüzden Crazy'nin sıçrası gelecektir olası bir çıkacak takım savaşında. Ve Beyond Baron'a başladı. Crazy'nin
Yani bu bizim için iyi.
Arkada bir tane totem var bak. Crazy'nin gelebileceği.
Bu bizim için iyi.
güzel noktaya bir ışından geliyor. Mojito da pozisyonunu almış durumda. Şu anda rakibin hamlelerini görebiliyoruz. O çalıya dikkat etmek lazım.
PK geldi.
Elive'in üzerine kullanılan kötü ulti.
Mojito.
Mojito'dan gelen ulti var. 3 tane kronometre. Şimdi araya giren bir Crazy.
Oo!
Crazy bitkinlik yine yeterli değil onun için.
Dogo teksin Dogo!
Toplamda 4 skor ve skor katliam geliyor.
Teksin!
Dakika 33'te. Tertemiz katliam, canlar bile azalmamış.
<laughs> Ama çok belli değil miydi?
Onlar bizim üstümüze geldi ve direkt kazandık.
Çok belli değil miydi? Yani o
Ve PK ya
Bu arada kazanmadık henüz de ama muhtemelen <laughs> kazanacağız.
bitti bir 30 saniye.
ölüm süreleri
Biter, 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 biter.
biter.
Ben sakin konuşmaktan yanayım.
Biter, biter, biter. Bitmeli, bitmeli.
Biter Aral, biter. 20 saniye, 15 saniye sonra Kino gelecek daha.
Bitti, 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 bitti.
Brown ne yapsın buraya?
Bitti.
Oh.
Ve Galatasaray Espor 2021 Dünya Şampiyonası'na galibiyetle başlıyor Beyond Gaming karşısında.
Bravo.
34 dakika. Tebrikler Galatasaray Espor.
Hadi bir tane daha bugün.